Ya treni arkama alsam, arabayı düzlesem çok güzel kaçardım. Bu arada
Trene binmiş olabilir diğerleri. Ölü bir şekilde.
money safe.
Bakıyorum. Yok, mücevherler bunda değil. Treni takip etsenize client. Oya. Tünelden çıkar, tünel çıkışından çıkar. Client takip ediyor musun treni?
Yani trene çarptılar. Araçları patladı. Şu an bir kişi düştü ama aracı. Kim bu?
Kim bu? Aa, yaşıyormuş ya, göz bebekleri büyüyor.
EMS gelmesi lazım çok acil.
Aynen. Duyuyor musun bizi?
Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bu illegallerin hiçbirisine bir şey olmuyor ki zaten.
Çocuk bakıcısı.
Hanimiş benim pırpırım. Hanimiş benim tırtılım.
Kim o ya? Nasıl yani? Tanıyor musun sen bunu?
Yo. Baygınken nasıl duymuyor rahat rahat.
O. <laughs> Hanimiş benim pırpırım.
Ne oluyor oğlum?
Hanimiş benim tırtılım.
Bir tıy tıy bir tıy. O nasıl ya?
Bir şey diyeceğim de biz bunu oradan yukarı mı çıkaracağız?
İşte çıkarmamız gerekiyor ama artistlik yapıyor işte telsizdekiler.
Çıkarsak. Bunun üstünde yok mu mücevher, baktınız mı?
Ya çünkü çok zor buraya ulaşmaları EMS'lerin.
Bir açılsanıza.
Ya biraz da biz yardımcı olmamız gerekiyor ya. Nerede?
Bir açılsanıza.
Açılıyorum şu an.
Mücevherler bunda değil.
Değil mi?
Hı-hı.
Nasıl olamaz ya?
Diğerini ya bir yerde bıraktı ya da trende gitti, bilmiyorum. Patladılar çünkü.
Her türlü kârdayız bu arada chat.
EMS tünele mi girdi cidden?
Bak ben de bundan bahsediyorum. EMS'in şu an tünele girmesi çok saçma. Çok uzun sürecek ve çıkamayacaklar.
Yani buradan yukarı çıkarsa dik üst
Aa, işte.
Bence biz götürelim. Onlar beklesin söyleyelim
Tren mi
Bundan
ya.
geliyor?
bahsediyorum ya.
Ananı sikeyim, tren geliyor bir yerden.
Arka tarafımızdan geliyor büyük ihtimal.
Dur patlarken bari beraber patlamayalım.
Diğer
Yok, öbür
Ortaya getireyim.
taraftan geliyor, sıkıntı yok.
taraftan geliyor. Ben buna binip gidiyorum departmana ya. Ben buna binip gidiyorum departmana.
Hanimiş Duygu'nun küçük tırtılı? Duyuyor musun bizi küçük tırtılı? Tıyı tıyı.
Belki hapşır.
Hapşurur mu? Deneyelim.
Buca buca buca.
Ucu ucu ucu.
Fena travma. Gitmiş.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Nereye gidiyorlar oğlum bunlar?
EMS gelmeyecek herhalde bugün.
Duygu rahat mısın Duygu? <laughs> Duygu rahat mısın? Ben korkmaya başladım cebinden karabiber çıkacak diye.
Oho. Yok yok. Yaşa yaşa.
Değil mi? <laughs> Ordunun sana ihtiyacı var, ölemezsin. Dur şunun bir nabzına bakayım, şaka maka bir şey olmasın şimdi.
Dur ayakkabılarını çıkaralım da bari.
Vallahi bir şey değil mi?
Ayakkabılarını çıkarınca ne olacak peki?
Kan dolaşımıdır belki, bilemiyorum. Sen biliyor musun? Yok atıyor ya, tamam var bunun şeyi nabzı.
Arkadaşı nerede ya?
Umarım ayaklardan başlayıp üstü neyse.
Ha? Yok.
Biz çıkalım istiyorsan.
Öyle bir rengarenk fantezim yok.
Biz çıkalım derken bu burada mı kalsın?
Yazık günah adama ya.
Allah'ım ya Rabbim, ben nasıl bir yere düştüm? Ha gidiyor.
Nereye gidiyor?
Dayak. O
<laughs> Ne yapıyor?
Of!
şu an ben öldüm yani.
Bunlara bir şey diyeceğim. Bunlara bir ehliyet şeyi lazım ya bunlara bir. Yok yani gerçekten.
Ya hayatını böyle insan ne yapabilirsin ki bilemiyorum.
Yani gerçekten tebrik ediyorum.
Ya şaşırır kalırsın, bir şey yapamazsın aslında.
Ne oluyor oğlum?
Merhaba, merhaba. Geçmiş olsun.
Merhaba Burak hocam, merhaba.
Geçmiş olsun.
Kurtarın bu adamı ne olur.
Bilmiyorum, size de geçmiş olsun.
Sağ ol.
Siz de pek iyi gözükmüyorsunuz.
Sağ ol. Şöyle.
Ay. İyi misiniz?
Onu kurtarın, bizi sormayın, yazık adama.
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Trafik kazası sonrası küçük bir patlama oldu bilginize. Biz yetişebilir miyiz
Ha, bayağı küçük aynen.
Anlaşıldı.
hastaneye bilmiyorum.
Tamam.
Bayağı küçük.
Selamlar. Atlayın bakalım.
Geçmiş olsun.
Koşun.
Ölmesek bari buradan.
Gitti tırtıl.
Ay tırtıl.
Memur hanım sizin var mı bir sıkıntınız?
Atlayın atlayın.
Yok yok, teşekkürler.
Siz gelmeyecek misiniz? Gelsenize. Buyur.
Bizim arabamız var. Biz bir arabaya sahip.
Aa, okey.
Ha, teşekkürler.
Okey.
Dın dın dırı dın dın dırı dın.
Nereye gittiniz? Bekleyin, gitmeyin bir yere.
Yalnız çabuk olmamız
Şimdi
Oradan sağa dönün, sağa dönün
lazım.
Hüseyin Bey, şöyle bir durum var ki arkadaki adamın ihtiyacımız var adama, arkadaki adama.
oradan. Buradan sağ yapın. Okey. Ha, sen yaşıyorsun.
Haberiniz olsun da.
Tamamdır.
Haha.
Bye bye.
Bye bye.
Tamam.
İhtiyacı var bana.
Şu yaraları tampon yapalım.
Şu an neredesiniz? Öden, geri dönün oradan, gelin bize doğru. Gelin yavaş gelin, yavaş gelin, yavaş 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 yavaş. O tarafta tramvay var, oradan değil diğer taraftan gelin. Yok kayboldu da şu an şey atacağız bir saniye.
Ne yapıyorsunuz abi?
Çıkıyor çıkıyor, sıkıntı yok. Ama yavaş gelin yani.
Yani Bediş.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bediş. Arabayı bırak gel.
Abi. Of.
Gel gel.
Yok yok, çıkışa geliyoruz şimdi.
Ya keşke yakalansaydım da ölmeseydim ama.
Aman. Buradan çıkılıyor.
Bunlar ne yapıyor? Bu motorla polis de yemese ne yapıyor motorla? Çalıntı motor üzerine polis de yemez var.
Tünellerde ne işimiz var Allah kahretsin.
Allah'ım.
Bediş sen o arabayı bırak gel.
Ambulansı bırakın siz, bırakın onu. Bırakın onu.
Çabuk çabuk Bediş.
Bırakın bırakın ambulansı. Yani.
Bediş o ambulansı kenarda bırak gel.
O ambulans orada şimdi istop edecek, çıkamayacağız.
Yani.
Abi ne yapıyorsunuz?
Kaldı.
Çabuk çabuk.
Allah Allah.
Mükemmelsin Betüş.
Yani.
Ben dedim bana araba vermeyin dedim.
Yani.
Niye bana verdin ki?
Anahtarı fırlattım, kim tuttuysa o aldı.
Ha.
Yani.
Şu tampon yapalım yaralarını hastanın.
Onda geçtim. Tramvayın olduğu yerden niye geçmeye çalışıyorsunuz onu çözemedim hala.
Oh.
Siz mi siz?
Şükür kavuşturana.
Üç kişi bakalım hızlıca.
Efendim?
Ela, sen de gelsene hemen.
İçerisinde miydin?
Bakalım.
Yok, tramvay hiç bilmiyorum. Yok. Neden?
Belli hızlı bir şekilde hastanın önce tamponlarını alıp sonra kıyafetlerini çıkarıp sedyeye koyalım hızlıca.
Ne oldu?
Silahlı çatışma sonrası patlamaydı galiba, yanlış Bakalım.
Silahlı çatışma sonrası mı?
Bir tekrar öğreneyim ben. Oya
Şöyle kontrol edelim.
Biz intraket takalım. SF09 ekleyelim.
Sağ salim geldiniz mi hocam? Hoş geldiniz.
Geldik.
Tam olarak ne olmuştu bir daha söylerseniz.
Tamam, yanıklara biraz soğuk su.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Aa.
Oya ne yapıyorsun?
Oya Hanım ne yapıyor?
Vallahi.
Abi ne olur yardım edin bana.
Evet.
Kendine gel.
LSPD tarafından
Abi.
Biraz soğuk su sonra merhem uygulayalım şu yanıklarına.
Aa, siz benim GPS'imi almıştınız.
Mermi yarası görebiliyor musun Bediş?
Bende var,
Benim var, benim var.
Göremiyorum.
Açayım mı?
Yanıklarından gözükmüyor. Şöyle bir iyice bakalım.
Oo bak neler görüyorum.
Sus.
<laughs> Sus lan.
Sıçıp batıracağım şimdi.
Mermi yarası yok anladığım kadarıyla.
Müsait birimler.
Evet, ben de göremiyorum. Yok yani kanayan bir yerde yok zaten. Tamam, soğuk su biraz beklesin, yanık merhemini uzatın.
Alan biri bana da alabilir mi ya? Ben parasını sonra vereyim ona.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey alıyoruz da.
Neresi yanmış?
Şey.
Vücudunda parça parça bölgesel yanıklar var.
Allah'ım yarabbim.
Patlamaymış Ela zaten. Ben bir tarafından uydurmuşum.
100 dolar tanesi zaten. Efendim bırakın.
Yok,
Yanık merhemini uzatın.
Var.
Neyse vermeye gerek.
Şöyle bolcana antibiyotik merhemle karışımı sürelim.
Şey değil mi? Slash yarrağı.
Var mı sende?
Evet.
Ne var mı?
Ne diyorsun Kuzey, Ne lazım?
Taş.
Tam 2 dakika içinde iyileşecektir hasta.
Ve de seruma da biraz ağrı kesici enjekte et.
Benim üstüme niye
Tamam.
Yanmış adamcağız.
Novalgin koyuyorum 07.
Adamı ne bulduysanız koydunuz kokteyl gibi.
Abi o diyor ki kokteyl tamam mı?
Böyle iyileştiriyoruz işte sizi.
Arkada mülayim yarram diyor. Bu diyor ki birinci derecedeki yanan soğuk su. <laughs> Nereye düştüm abi?
Bir şey diyeceğim. Her gelen hastaya böyle yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Nasıl yani?
Ver lan.
Şeye göre değişiyor, tedavisine göre.
Az pişmiş antrikot kim? Niye belli oldu mu? Yanıktan göremedim.
Of,
Yok, olmadı.
Toparlamaz değil mi kalktığında?
Vallahi bakalım.
Allah hemşire hanım baksın ki pantolonuna falan bakın hemşire hanım, kimliği var mı?
Of.
Allah buraya kırıl lan ben de o gün.
Yok herhalde, hemşire arıyor ama.
Hastayı kabul edemeyebiliriz, haberiniz olsun. Ne dedim kıvralın yatın diye.
Duygu,
Ha.
Efendim?
Yanık kokusu geliyor mu oradan?
Nerede o
Mis gibi.
Oya bak seni soyarım. Seni bulup soyarım bak.
Mangal gibi adam.
Tamamdır.
Tamam.
Ben araçtan köz getirip geliyorum.
Vurdum vurdum.
Vururum seni bana tüzü atarsan.
Onu ver bana.
Olay yerinde
Vermeyeceğim, benim oldu artık.
Onu ver bana.
Ya benim olsun, ne olacak ya?
Ya ben de çaldım.
Ne çaldın?
Oyadan çaldım ben de az önce.
Ne çaldınız benden?
Dur bakayım.
Bir dakika, benden ne çaldınız?
Ben de yeni çaldım, bende kalsın.
Ne çaldınız buna?
Kimlik mi sordular?
Kuzey senin ağzın.
Yok olur lan bak şuraya.
Yaşayacak mı doktor?
30 22 54.
Oo, yaşayacak herhalde, anladım.
Hayda.
Bye.
Ananı sikeyim. Ananın avradı.
Allah'ım neler oluyor, tepkilere bak.